Arkadaşlar bugün sizlerle yeni videoyla hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi kavga edeceğiz, dövüş oynayacağız.
Evet. Evet, çok güzel olur.
Çok güzel olacak. Şimdi kim?
Kızlarla kızlar.
Kızlarla kızlar. Kızlarla kızlar, erkekler erkekler.
Arkadaşlar, e, şey kaybeden diğeri e, ka- kazanan di- kaybedene bir tokat veriyor.
Evet.
Vuruyor tokat. Hayır.
Arkadaşlar büyükler büyüklerle, küçükler küçüklerle, kız, kızlar e, kanallar ise kızlar kızlarla, erkekler erkeklerle ise olacak.
Ya da istersek ya da istersek kızlarla
Hadi.
Bak bak.
erkekler olabilir.
Tamam.
Bak bak.
Hadi videomuza başlıyoruz.
Evet.
Yoruz.
Arkadaşlar
Kavgaya başlıyoruz. Herkes çekilsin. Herkes çekilsin.
çekil, çekil. Aleyna ben dövüşeceğim.
Ben hakem olacağım.
Evet.
Hakem bu. Tamam. Buradan buraya, buradan buraya.
Tamam. Bir, iki, üç, başlıyor. Başla. Tokat. Ayakla vurmayalım. Ah.
Ve Muhammed bir alkış geliyor.
Abla güçlü değilsin. Bu abla güçlü değilsin sen.
Muhammed'den bir alkış geliyor.
Peki. Çok güzel olmuş.
Seni döverim bakma.
Arkadaşlar çok güzel olmuş.
Bak be.
Aa, bana bana vuruyor.
Daha sen konuşma. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Hayır, ben biliyorum.
Bak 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 bak.
Yok yok yok.
Arkadaşlar ayağımı, ayağımı tuttu.
Şimdi düşüyor.
Aya, ayağına tuttu.
Şimdi şimdi
Düştü. Düştü düştü. Düşecek.
düşüyor. Düşüyor. Düşüyor.
Arkadaşlar.
Şimdi düşüyor. Düşüyor arkadaşlar.
Asla kaybetmem ben.
Arkadaşlar düşüyor. Düştü. Bir, bir, bir,
Düştü. Düştü.
Kazandı.
Düştü. Bir, iki, üç.
Kaybettim arkadaşlar.
Düştü. Muhammed kazandı.
Arkadaşlar. Hadi şimdi kimde sıra?
Şimdi Ubeyde ve Cana ve Cena.
Cennetle. Hadi başlıyoruz
Cena.
Tamam.
videomuza. Hadi.
Başlıyor.
Arkadaşlar şimdi dövüş başlıyor. Dur.
Ee,
Ha? Vur.
Ee, bir dakika.
Ne?
Ee, kapatın videoyu.
Küçük kardeşin olur. O zorluk için zorluk sınavı. Hadi başla. Dövüş başla.
Bugün şimdi.
Ay. Vuruyor. Vuruyor. Bu dövüşler çok çok. Vur. Cennet onu karnına al. Vur. Vur.
Vur. Ömer onları vur. Ömer geçecek. Bir dakika.
Ne var?
Ömerciğim.
Arkadaşlar cennet cennete gitti. Bozu, e, bozuldu. Ona vurunca, saatine vurunca Ubayda e, saat çıktı. Ama yaptık onu. Şimdi Ubayda saatini çıkarıyor kırılmasın diye.
Abi.
Başlıyoruz. Şimdi e, gel, gelmesini bekliyoruz.
Abi, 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 abi.
Aa, şimdi videoya başlamak üzereyiz.
Arkadaşlar cennet ağladı. <laughs> Ben de çünkü bu Muhammed beni vurdu. Ağladım biraz. Yani girmeyin ona.
Ağladı.
Çünkü ben sizi döverim, döverim sizi.
Bu sizi de birbirine
Döverim vallahi döverim, ona girmeyin.
Size aynı.
Şimdi şimdi Ubayda geldi mi? Onu çağır. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Başla. Başla.
İkinci round.
Bu kadar. Bu kadar.
Cennet, cennet, cennet.
Ne?
Cennet.
Başlayın. Ya kamera bozuk çıktı, bozuldu. Şarja takmak zorundayım. Yeni kamera açtım. Onun için şimdi başlayın.
Başla.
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 Arkadaşlar ve de cenneti yenmek üzere. Cennet onu yeniyor, yeniyor.
Yeni
Ve de yeniyor. Ve tokat vurdu. Oo! Cennet kızdı. Kızdı Cennet. Hadi ona vur. Vur Cennet, vur. Hadi Cennet.
<laughs> Cennet! Vur! Vur! Vur!
Vur Cennet, vur. Sen kazanabilirsin Cennet.
Ben kazanacağım.
Hayır ben. Sen olsan sen ağlardın. Cennet ağlamadı. Gördün mü?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Aa! Onu yere düşürdü. Ama iki saymadı bu yüzden kazanmadı.
Hadi vur! Vur!
Hadi.
Cennet! Cennet!
Cennet ileri gidiyor. İleri gidiyor. Cennet dayanabilirsin Cennet.
Ya bir dakika, kam- kameranın şarjı bit bitmek üzere. Şimdi bir dakika. Şimdi e, şarja taktım. Hadi başlayın.
Üçüncü round.
Üçüncü round. Hadi.
Başla. Arkadaşlar Cennet Cennet kazanmak üzere kazandı.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç kazandı Cennet. Oo!
Finala ben de cennet çıkıyorum. Hadi başlıyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar. E, Ubeyde, Ubeyde'nin alerjisi var.
Dersi.
Bu yüzden bizden ayrılmak üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Gidiyor.
Baş.
Arkadaşlar Muhammed Arkadaşlar Muhammed kazandığı için Cennet'le Cennet'le oynuyor. Bir, iki, üç. Dördüncü round. Başla.
Hadi hadi.
Üç. İkinci round.
Hadi hadi.
Arkadaşlar Muhammed'le Cennet kazanıyorlar. Cennet kazanıyor, kazanıyor. Arkadaşlar Cennet üçüncü sınıf. Muhammed de Muhammed beşinci sınıf. Cennet onu Cennet onu yeniyor. Ondan daha küçük, çok fazla küçük. İkisi de düştü. Cennet, Cennet kazanabilirsin. İki, üç. Cennet kazandı arkadaşlar. Oo, Cennet üçüncü sınıf. Muhammed de beşinci Küçük büyüğü yendi.
İkinci round var. Üç tane round var. Cennet kazanırsa o kazanmış oluyor. Hadi başlıyoruz ikinci round.
Bir, iki, üç, iki, üçün, ikinci round. Arkadaşlar ikisi de aynı güçte. Arkadaşlar
Hadi vur.
Muhammed ağlamak üzere arkadaşlar, çünkü Cennet ondan küçük olduğu için onu yeniyor, yeniyor. Yendi, bir, iki, üç. Vallahi de yendi, vallahi.